Aşk neyi var bunun? Blender'ın.
Böyle şey düğmesini sadece şurası basıyor. Şurası. Şöyle. Çok basmak gerekiyor böyle. Çalışmıyor yani.
Hmm. Bir deneyelim mi? Bas bakayım.
Bak, hı. Gitti.
Ha. Bir ver bana bakalım. Temassızlığı var.
Hı hı.
Ha, evet bak temassız. Evet arkadaşlar.
Şimdi böyle çorbayı da yapar, yapıyorsun ya, böyle bir tır yapıyor, atıyor çorbayı dışarı.
Hmm.
Bak gitti şimdi.
Hmm. Tamam.
Kafasına göre takılıyor.
Tamam ya, çalıştığına göre demek ki şey yok aşk. Kartında falan bir yanma söz konusu değil.
Yok, kopma nokta yok da.
Demek ki heh, değil mi? Bir yerde bir temassızlık var. Şimdi bunu sökelim bir bakalım. Hı?
<laughs> Ya rahmetli olur.
Ne olur?
<laughs> Rahmetli.
Ha. Her zaman öyledir zaten. yüzde elli şansın vardır. Ya yaparsın ya yapamazsın. Ama temassızlık olduğuna göre muhtemelen kısa devre var bir yerde. Tahminimce çözümü kolay olacak. Şimdi birazdan söküp bunun tamiratını yapalım. Evet arkadaşlar, e, mikserimiz gördüğünüz gibi bir kısa devre muhtemelen söz konusu. Yani hem çalışıyor sonra bir kopukluk yapıyor. Bununla ilgili şimdi mikserimizin, blenderımızın e, içini açacağız ve e, çözebileceğimiz bir mesele mi ona bakacağız. Evet, burada iki tane e, gördüğünüz gibi yıldız e, vidası var. Yıldız ucumuzu alalım buradan. Evet, yıldız ucumuzu takalım. Evet. Ve bunu sökmeye başlayalım. Bu blenderların şöyle bir yönü var. Ee, mesela şimdi buna bakıyorsunuz, gördüğünüz gibi sanki burada iki tane vidası varmış gibi. Başka hiçbir vida yeri yok değil mi? Yani baktığınız zaman hiçbir vida yeri görünmüyor. Sadece sanki bu ikisini açtığımızda açılacak gibi düşünüyoruz. Oysa ki e, genel genelde yüzde doksan blenderlarda şöyle bir şey söyleyeyim. E, görebildiğiniz vidaların dışında bir de göremediğiniz gizli vidalar oluyor. O gizli vidalar da nerede? Evet, basma tuşunun altında oluyor. E, bunu dikkate alın. Şimdi önce gördüğümüz vidalarımızı bir sökelim. Gördüğünüz vidaları söktükten sonra zorla açmaya çalışmayın. E, bu gizli olan vidayı kırabilirsiniz. Şimdi mesela açmaya çalışalım. Evet, bakın gördüğünüz gibi gelmiyor. Neden? Çünkü bunun altında da bir adet vida var. Şimdi onu nasıl çıkartırız? Onu da düz bir uç alalım elimize. Şu işimizi görür. Evet, düz bir uçla. Evet, düz bir uçla şuradan girelim.
Evet, gördüğünüz gibi birazcık zorlayınca çıkıyor. Altında da yay var. Bunun da altında bir tane vida var. Şimdi bu vidayı da sökeceğiz. Evet Zeynep, sen ne yapıyorsun?
Hmm.
Yardım etmeye mi geldin?
Evet.
Hmm. Annen çok kızmış bu bozulunca.
Hmm.
Annen yenisini alalım dedi. Ama biz bunu ne yapacağız?
Çok.
Tamir edeceğiz. Ee, çünkü şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Çalıştırdığımız zaman bir çalışıyor duruyor. Bir temassızlık var. Temassızlık söz konusu. Yani direkt çalışmamış olsaydı ana kartla ilgili bir sorun olabilirdi. E, kartla ilgili sorun olduğu zaman e, yani yapabileceğimiz bir şey yok. Şimdi yavaş yavaş dikkatlice cihazımızı açıyoruz.
Bir de yeni blenderlar çok pahalı.
Evet.
bin yedi yüz falan.
Evet, burada bir motor var. Burada bir kart da var. Yani basit bir devre. Sorun ne acaba? Aa, bak sorunu buldum. Evet arkadaşlar.
Neymiş?
Şimdi gördüğünüz gibi e, bakın e, şu alttaki şey kopmuş. Bak kopmuş.
Aa, bunun yeri burasıymış.
Gördün mü? Evet, normalde e, şuraya gelmesi gerekiyor. Ama ne olmuş? Kopmuş. Gördüğünüz gibi. Evet. Ne yapacağız? O zaman bir lehim, lehimle bunu buraya lehimleyeceğiz. Dolayısıyla lehimlediğimiz zaman demek ki ne olmuş? Bu kopmuş. Koptuğu için de arada dokunuyor, dokunmuyor. Ondan dolayı bir temassızlık yaşanıyor. Bunu lehimleyeceğiz şimdi. Evet. Şimdi ben lehim makinamı getireyim.
Buldun mu aşk?
Aha, buldum evet.
Ne olmuş?
Şey, şu artı eksinin bir tanesi kopmuş.
He, o yüzden bazen geliyor bazen gelmiyor.
Bu böyle muhtemelen heh, böyle aynen temassızlığı var. Şimdi lehimleyeceğiz bunu buraya. Lehimlediğimiz zaman tekrar kapattığımızda sorunsuz bir şekilde çalışacak.
Ne basit bir sistemmiş değil mi?
Basit yani, bir motor var, bir kart var. Başka da bir şey yok yani. Bu kadar.
Neyse yırttın hadi yenisini.
Hı, yenisinden mi? Ya. Evet, lehim makinamızın biraz ısınmasını bekliyoruz. Lehim makinamız ısındıktan sonra kablomuzun lehimini yapacağız. Lehimimiz ısındı. Lehim makinamız. Gördüğünüz gibi şu an lehimimiz.
Kopan telimizi yerine lehimledik. Şimdi e, blenderımızı kapatacağız. E, gördüğünüz gibi burada geçme yerleri var. Motorun buraya sabitlenmesi lazım. Burada çeltik var. E, burada da o çeltiğin geçeceği üstte ve altta yerler var. Fark etmez, burayı ya da burayı herhangi birini oraya geçirmemiz lazım. Yoksa e, motor tam olarak yerine oturmaz. Evet, şu an yerine oturttuk. Kartımızı yerine oturtuyoruz. Üçüncü olarak üst kapağımızı evet oturttuk. Gördüğünüz gibi her şey yerli yerine oldu. Evet. Vidamızı takıyoruz yerine. Evet, düğmemizi yerine koyacağız. Yayı var. Yayını takıyoruz. Şu, evet, şu şekilde. Şöyle bastırdığın zaman zaten o otum, heh, yerine geçecektir. Şu an yerine de geçti. Evet. Şimdi deneme zamanı. Evet, fişi taktık. Evet, gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Evet. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Ee, kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Ee, bu tarz e, basit şeyleri de evde kendiniz tamir edebilirsiniz. Ee, şu an için e, tamirini yaptık e, ve e, belki de iki yüz lira bir paradan kurtulduk.
Ben, bence babamın dediği biraz yanlış. Yorum yapmayı da unutmayın.
Nasıl?
Yorum yapmayı da unutmayın. Kanalımıza abone olmayı.
Tamam, o zaman ben kanalın kapanışını güzel yapamadım. Hadi bir kanal kapanışı yap da görsün arkadaşlar.
E, ta, arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi e, unutmayın. Bir de yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Bay bay.
Bay bay. Herkese hayırlı Ramazanlar. Allah'a emanet.
Evet.